Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Dün akşam yaptığımız yayında saat beşte Apple'ın yeni ürünlerinin lansmanı yapılmıştı. Burada özellikle yeni nesil iPad Air ve iPad Pro'ları gördük. Bunlara ayrıca belki gireriz. Yani yeni nesil iPad'ler neler yapıyor diye zaten bir ton video içeriği üretildi. Ama burada dikkat çeken şeylerden biri M ikili iPad Pro M üçü de atlayarak M dörde geçmiş oldu. Ve burada bir gariplik var. Çünkü daha Mart ayında, yani neredeyse bir buçuk ay önce M üçlü MacBook Pro'ları görmüştük. Daha öncesinde Kasım ayında da M üçlü yeni nesil MacBook'ları görmüştük. Daha M üç bu kadar yeniyken nasıl oldu da Apple M dörde geçti? Ve M dört bizlere neler sunuyor? M üçlü MacBook alanlar artık aldıkları MacBook'ları bir anda eskidiler mi? Çöpe mi atmaları gerekiyor? Bunun gibi soruların cevabını bu videoda vereceğiz. Yani M dört nedir? Bizlere ne sağlıyor? Apple niye bu kadar hızlı bir şekilde yeni işlemcisini duyurdu? Bu videoda onlardan bahsediyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi aslında Apple'ın burada M dörde ittikleri en büyük şeylerden biri işlemciyi daha hızlı bir şekilde hazır hale getirmek değil, tamamıyla yapay zeka. Ki lansmanı da izleyenler görmüştür. Biz de beraber bir watch along tarzında izleme etkinliği yapmıştık zaten. Baktığımızda yapay zeka özelliklerinin ön plana çıktığını görüyoruz. Niye? Çünkü biz iki senedir her şeyde yapay zeka aşağı, yapay zeka yukarı gibi şeyler görüyoruz. Örnek vermek gerekirse biliyorsunuz Midjourney, Stable Diffusion, e, OpenAI'nin ChatGPT'si, DALL-E'si, Sora en son çıkan video platformu, Microsoft tarafı Copilot isimli sistemiyle beraber yapay zekaya fazlasıyla giriyor. Google Gemini dediği motorla beraber yapay zeka işlemleri yapabiliyor. Adobe zaten Creative Cloud'da Firefly ile beraber çok önemli yenilikler getiriyor yapay zekaya. Ama bunlar tabii ki tüketici olarak gördüğümüz tarafları. Bir de bu işin kurumsal tarafında da çok önemli gelişmeler var. Örneğin belli başlı parametrelerle uğraşan insanlar yerine artık yapay zekalar iş görmeye başladı. Çünkü yapay zekada duygusal taraf olmadığı için birçok noktada insani hataları yapmadan sizlere en doğru, en net sonucu verebiliyor. Şirketler artık planlamalarını yapay zekaya yaptırıyor. Birçok noktada yapay zeka konusunda gelişmeler var ki yapay zeka özelinde ayrı bir videoda hazırlamak istiyorum. Yapay zeka balon mu vesaire diye. Bu başka bir videonun konusu olacak. O yüzden biz buradaki asıl konumuza gelelim. Apple'ı da M dördü bu kadar erken duyurmaya iten şeylerden biri de işte bu yapay zeka konusu. Çünkü Snapdragon kanadı X Elite ile beraber çok önemli bir yapay zekada ve işlemci atılımı yaptı. ARM tabanlı en iyi işlemci olduğunu savundu. Hatta işte Apple'ın M serisiyle kıyasladığında ne gibi noktalarda güçlü olduklarını söylemişti. Onunla ayrı bir video da yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz. E, Intel biliyorsunuz Core Ultra ile beraber yapay zeka özelinde önemli atılımlar yapıyor.
A M D Ryzen yedi bin serisinde buna vurgu yaptı ama çok büyük ihtimalle ay sonunda Computex'le beraber çok önemli A I gelişmeleri yapacak. E Microsoft bundan bahsediyor. Bir diğer yandan Intel bundan bahsediyor. Nvidia A I diyor. Bunun yanı sıra Snapdragon yani Qualcomm A I diyor. E Apple da A I demeliydi. Bu noktada birazcık süreci hızlandıran şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Yani M dört aslında ben ilk baktığımda M üçün A I geliştirilmiş versiyonu olarak düşünüyordum ama işin detaylarını birazcık daha irdelediğimde öyle değil. Çünkü baktığımızda Apple M dört ikinci nesil üç nanometre sürecini kullanıyor. Biliyorsunuz T S M C üretiyor. Burada da ikinci nesle geçmesi aslında M üçten farklı bir yapıda olduğunu da bizlere göstermekte. Toplamda yirmi sekiz milyar transistöre sahip gerçekten güçlü bir işlemciden bahsediyoruz M dört için. Ki M dördün aslında detaylarına baktığınızda iki farklı versiyonu var. Yani iPad Pro'nun iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabaytlı versiyonunda ayrı, bir terabayt ve iki terabayt versiyonunda ayrı şeyleri bizlere gösteriyor. Bu da ortaya çıkan detaylarda görüyoruz ki düşük versiyon dediğimiz versiyonunda dokuz çekirdeği var. Bunun üç çekirdeği performans, altı çekirdeği enerji verimliliği ve sekiz gigabayt RAM ile beraber destekleniyor. Diğer versiyonuna baktığımızda, asıl M dörde baktığımızda ise on çekirdeğimiz var. Bunun dört tanesi performans, altı tanesi enerji verimliliği çekirdeği. Yani bir çekirdek farkımız var düşük ve yüksek versiyonda. RAM noktasında da burada on altı gigabayt geliyor. Burada işte önemli şeylerden biri, örneğin Intel'in Core Ultra işlemcili bir laptop satın almak istediğinizde sistem gereksinimleri açısından zaten minimum on altı gigabayt bellek istiyor. Core Ultra'daki Neural Engine ya da onlardaki N P U dediğimiz üniteyi kullanabilmek için. Burada da benim düşünceme göre Apple'ın bu kadar anlattığı şeylerin çoğu işte o yüksek depolama alanlı on çekirdek ve on altı gigabayt RAM kullanan versiyonunda olacağını düşünüyorum ama arada büyük bir fark olur mu? Bunu ilerleyen günlerde incelemeler ve testler çıktığında zaten göreceğiz. Ama buradaki önemli artılarından biri işlemci kanadında, yani C P U dediğimiz kanatta işlem birimi ünitesine, yani merkezi işlem ünitesine baktığımızda yeni nesil makine öğrenme sistemi olduğunu ya da hızlandırıcıları olduğunu da söyleyebiliriz. Bu M L sistemi, yani makine öğrenme zaten yapay zeka noktasındaki en önemli şey. Çünkü işte bir şeylerin nasıl yapılacağını öğrenen ve buna göre yapan sistem buradan devam ediyor. Bu yüzden burada yeni nesile geçmiş olması zaten A I odaklı bir işlemci olduğunu da bizlere gösteriyor. Bir diğer yandan üç virgül doksan üç gigahertz'e kadar çıkabilen bir işlemciden bahsediyoruz ve grafik tarafında da on çekirdekli grafik birimi var. Bu her iki versiyonda da aynı. Yani grafik güçleri hemen hemen aynı diyebiliriz M dört serisi için. Burada da önemli artılardan biri donanım seviyesinde ışın izleme ve örgü gölgelendirme dediğimiz sistem var. Ve aynı zamanda dinamik caching dediğimiz sistem de burada yer alıyor. Bunların üçü özellikle ışın izlemeyi, gölgelendirmeyi ve işte üzerindeki bellek miktarını da otomatik, yani dinamik olarak tercih etmesi, yani ne kadar bellek gerekiyorsa onu kullanmayı seçebilmesiyle enerji verimliliği üst seviyede oluyor. Bir diğer yanda Işın izleme ve dediğimiz gibi gölgelendirme sistemini de bu şekilde yapabiliyor olması da bizler artık çok güçlü. İşte oyun noktasında da bir diğer yandan tabii ki bunu yapay zekaya da indirgediğimizde ya da bir şeyler yapmak istediğimizde, üç boyutlu bir render almak istediğimizde de bunları iyi bir şekilde yapacağının da göstergesi oluyor. Bu gerçekten önemli. Ama İşin asıl tarafı, yani M dörde M dört yapan kısma geldiğimizde dediğimiz gibi yapay zeka. Intel buna N P U diyor, yani Neural Processing Unit, yani nöral işleme ünitesi olarak geçiyor. Biliyorsunuz Apple kanadı da Neural Engine olarak geçiyor, yani nöral motor olarak isimlendiriyor. Bunlar işte özellikle hem enerji verimliliği sağlayabilme hem de bu yapay zeka sistemlerini çok daha düzgün, çok daha hızlı, çok daha iyi bir şekilde yapabilmesini sağlayan sistemler. Bu noktada da baktığımızda on altı çekirdekli bir Neural Engine'imiz olduğu ve saniyede trilyon işlem anlamına gelen o TOPS kısmında da otuz sekiz TOPS güce sahip olduğunu görüyoruz. Yani saniyede otuz sekiz trilyon işlem yapabilen bir nöral motordan bahsediyoruz. Bu gerçekten önemli ki bu M üçte zaten on sekizdi. on sekizden otuz sekize çıkması ciddi bir artış anlamına geliyor ve gerçekten yapay zeka işlemlerinde de kendileri en iyi işlemci olduklarını söylemişti. Ama rakiplerine baktığımızda örneğin Snapdragon X Elite'de up to, yani E kadar bilgisi var tabii ki. kırk beş TOPS'a, yani saniyede kırk beş trilyon işlem yapabilecek seviyede bir işlemci olduğunu vurgulamıştı Qualcomm kanadı, ama up to demesi buradaki önemli. Büyük ihtimalle belli noktalarda o kadara çıkamıyor. Intel'e baktığımızda resmi bir rakam yok ama Core Ultra dokuz yerine yedinin otuz dört trilyon işlem yapabildiği söyleniyor. E bu açıdan baktığımızda evet, Snapdragon'ın gerisinde, Intel'in önünde gibi görünüyor. Tabii Core Ultra dokuzda bu sayı daha fazlaysa daha iyi olabilir ama Intel dediğimiz gibi şu an için resmi bir veri açıklamadı bu noktada. Ama otuz sekiz trilyon işlem yapabilmesi demek çok iyi bir şekilde bizlere yapay zekayı geliştirebilecek, gösterebilecek demek anlamına geliyor. Çünkü Apple kanadının bir de yazılımsal avantajı var. Sonuçta biliyorsunuz bu yapay zekalı işlemcileri iyi bir şekilde kullanabilecekleri programa ihtiyacı var. Yani sen istediğin kadar güçlü bir nöral motor koy ya da N P U dediğimiz nöral işlem ünitesini koy. E bunu kullanabilecek programın, sistemin yoksa pek de bir işe yaramıyor. Intel orada Microsoft'la işbirliğine giderek daha fazla Copilot üzerinden ve Adobe uygulamaları üzerinden gittiğini biliyoruz. Ama Adobe'un aynı zamanda Apple'a da çok yakın davrandığını biliyoruz. Bu açıdan baktığımızda Adobe'un Creative Cloud sistemindeki bu yeni nesil A I sistemlerini hem iPad Pro hem de büyük ihtimalle W W D C'de göreceğimiz yeni nesil MacBook'larda ya da Mac'lerde çok daha iyi bir şekilde yapabileceğini Buradan ortaya çıkmış oluyor. Bunun yanı sıra tabii ki işte ChatGPT, Sora, DALL-E, Midjourney, Stable Diffusion, X A I gibi firmaların çıkaracağı ürünlerde ya da çıkmış ürünlerde de bunlar e, donanımsal olarak bunu yapabilme kabiliyetine geldiği için zaten önemli gelişmelere sahip olacaktır. Apple'ın Final Cut Pro, Logic Pro, LumaFusion ve bir diğer yanına yine lansmanda da anlattılar. Procreate tarafında da önemli yapay zeka artılarını kazandığını görüyoruz. Yani siz işte artık katmanları rahat bir şekilde seçip oradan yine yapay zeka ile beraber çok daha hızlı, çok daha iyi bir render süresini vesaire elde edebildiğimizi zaten görüyorduk. Burada işte yapay zekanın en azından iPad konusundaki adımlarını görüyoruz. Ama görmediğimiz bir nokta var. O da büyük ihtimalle işte W W D C dediğimiz W W D C'de göreceğimiz bir yenilik. macOS'in neler sunacağı. Yani M dörtlü bir Mac'le beraber macOS'in bizlere neler yapacağını görmek lazım. Çünkü Microsoft'un nasıl Copilot ismiyle bir şeyler yaptığını görüyoruz. E tabii ki Apple kanadında macOS'te de bunun gibi yenilikler getireceğini düşünüyorum. Belki de ki bu çok uzun sürmeyecektir. Bence en geç bir sene içerisinde göreceğiz. Siri'nin artık bir yapay zeka ile geliştirmeye girerek size birçok şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki işte W W D C'nin gelip Apple'ın orada macOS'te bizlere neler sağlayacağını M dört ile beraber bunu görmek lazım. Orada işte önemli yenilikler olabilir ve yapay zeka bizlere artık bu işlemlerde çok daha iyi, çok daha hızlı bir sistem yapmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. M dörde döndüğümüzde yüz yirmi gigabit bölü saniye bellek bant genişliğine sahip olduğunu görüyoruz ve zaten işte dinamik ön bellek sisteminin de, e, ne kadar iyi çalıştığını söylemiştik. Her görevde sadece gereken miktarda bellek kullanıp enerji verimliliği ve gereksiz kullanımı ortadan kaldırmış oluyor. Zaten bunu biz daha önceki serilerde görmüştük. M iki ile tabii ki orada kıyasladılar bir önceki, e, iPad M iki olduğu için ve işte bir buçuk kat daha hızlı, dört kata varan bir, e, işlem artması vesaire gibi hani hem grafikte hem C P U'da hem Neural Engine kısmında önemli gelişmeler gördük. Ama burada düşünülmesi gereken şeylerden biri de şu. E dediğimiz gibi bir buçuk ay önce MacBook Pro geldi. Kasım ayında Air'lar vesaire geldi M üçlü. E şimdi M üç alan biri ne oldu? Şimdi patladı mı? Hem evet hem hayır. Yani hayır noktası yapay zeka dediğimiz sistemin birkaç senesi daha sürecek. Yani burada işte M üç alanlar elinde sonunda pişman <laughs> olacaklar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü M dördün bu yapısıyla beraber özellikle işte M üç Pro Max vesaire kullanan, işte Mac sistemlerini kullanan insanlar M dördün o versiyonları çıktığında çok üzüleceklerdir. Çünkü yapay zeka dediğimiz işlem sadece işte Midjourney'de, DALL-E'de fotoğraf oluşturma değil. Hem dediğimiz gibi sistemsel bir hızlandırma sağlıyor. Bunu daha az enerji verimliliğiyle sağlıyor ve birçok noktada bizim işimize yarayabilecek şeyleri çıkartıyor. İşte dediğim gibi üç boyutlu çizimler yapan artistler, render alan kurgu ekipleri vesaire ya da bunun fotoğrafı da olabilir ya da böyle After Effects gibi biraz daha işin daha üst boyutlarında işlemler yapanlar olabilir. Bunların hepsini daha hızlı, daha stabil, daha iyi bir şekilde yapabiliyor olmak tabii ki M üçten M dörde geçtiğinizde bunu bir de daha az enerjiyle harcayabiliyor olmanız Olmasıyla insanları üzecektir. Ama Apple'ın anladığımız kadarıyla yapay zeka savaşında geride kalmamak için, çünkü dediğim gibi Computex var önümüzde. Computex'le beraber yapay zeka noktasında diğer markalar hangi seviyelere geldi net bir biçimde göreceğiz. Ben de oraya katılacağım. Oradaki yapay zeka ile alakalı önemli geliştirmelerle alakalı sizlere tabii ki yine video içeriği yaparım. Ama burada baktığımızda Apple yapay zekada ben de varım diyebilmek için bunu yaptı. Bu bize ne gösteriyor? W W D C'de yeni Mac'ler kesinlikle göreceğiz. Mac'ler M dörde evrilecek. Hatta belki de MacBook Pro ve MacBook Air gibi birçok insanın aldığı Mac cihazları daha erken sürede de güncellenebilir. Yani büyük ihtimalle yine sene sonuna bırakacaklardır. Yani aynı kara düzende gidebilir. Ama bunu bir an önce sokup insanlara aldırabilmek adına ve yapay zekada yapacakları işte W W D C'deki macOS'teki yeni iOS'teki yenilikleri de görmek lazım. iPadOS'te de önemli yenilikler gelecektir. Şimdi de zaten birçok şey katıldığını görüyoruz M dört ile beraber. Ama yazılımsal tarafta da bunu destekleyerek Only for M dört, M dört ve sonrası durumlarında M üç kullanıcıları üzülmeye başlayacak. Burada birazcık evet Apple kendi seviyesindeki insanları biraz sıkıntıya sokacak gibi ama durum burada değiştiğini görüyoruz. Hatta ben yapay zekanın Vision Pro noktasında da güncelleneceğini ve M dört ile beraber ya da belki ona indirgelenmiş farklı bir M dört ile beraber ya da M dört gibi üretilen bir işlemciyle beraber Vision Pro'nun da artık yapay zeka ile beraber daha stabil, daha iyi, belki de çok daha böyle eğlenceli ve aynı zamanda iş gören formata geçeceğini görebiliriz. Çünkü açılışta da Vision Pro ile neler yaptıklarından kısaca bahsetmişlerdi. Örneğin Porsche kanadı gitmiş bir satış şeyinde beyaz bir Porsche'yi koymuş. Sen orada artık Vision Pro'yu takıp rengini vesaire birçok şeyini değiştirebiliyorsun. Konfigürasyonunu Vision Pro ile gerçek arabada yapabilmeni sağladıkları bir sistem yapmışlar. E bu da güzeldi. E bunu işte daha iyi seviyeye taşıyabilmek için yapay zekaya artık işlemcilerin ihtiyacı var. Ama en önemli nokta balon mu değil mi? Bunu bir iki sene içerisinde göreceğiz ama bana sorarsanız değil. Artık yapay zekaya laptoplarda, tabletlerde, bilgisayarlarda alışmamız ve kullanmamız gerekecek. Çünkü artık işlemleri daha iyi, daha kolay ve aynı zamanda daha güzel görünür yapabilmek için hangi işle uğraşırsanız uğraşın yapay zeka ihtiyacımız olacak gibi görünüyor. E bunu yapabilen işlemci varken yapamayanı biraz sıkıntıya düşecek gibi. Ve gördüğünüz gibi şu an için M dört ile alakalı gelen detaylar bunlar. Tabii ki testler geldikçe özellikle asıl performansını görmek lazım. Isınmada ya da işte dediğim gibi sekiz gigabayt RAM ve dokuz çekirdekle on altı gigabayt RAM ve on çekirdeğin ne gibi farklılıkları olacak? Mac'lere geldiğinde ne gibi avantajlar sağlayacak? Bunları yakın zamanda göreceğiz. Onu da dediğimiz gibi W W D C veya W W D C'den sonrasında yine bir değerlendirme videosu yapar. Özellikle kıyaslamalarını yaparız ki Computex'te de yenileriyle beraber ne yapıyorlar göreceğiz. Ama görünen o ki biz yapay zekayı çok fazla konuşacağız. M dörtte hatırı sayılır bir gelişme yaparak Apple kullanıcılarının fazlasıyla ilgisini ve dikkatini çekebilecek bir cihaz olma yolunda gidiyor.
Diğerleri de çıktığında artık bakalım iPhone, iPad, Mac'ler neler yapacak? Bunu hep beraber göreceğiz diyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz? M dördün bu kadar erken çıkması sizin için mantıklı mıydı? Yani Apple'ın birazcık daha bekleyip mi yapması gerekiyordu? Üretmişken çıkarması ve dediğim gibi bir buçuk ay önce çıkan Mac'lere koymamış olmaması gibi sıkıntılar hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar bölümüne yazın. Apple D Y'ye girdikten sonra yapay zeka dediğimiz sistem nerelere gelir? Bu konu hakkındaki beklentilerinizi de yorumlar bölümüne bekliyorum diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.